Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Malta Kanaryası hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Belki videoda duyacağınız şeyler hoşunuza gitmeyecek ama Malta Kanaryası diye bahsedilen kuş, sizlerden sorular geliyor çünkü bu şekilde. Önceki yıllarda da hep gelirdi. Hep izah etmeye çalışırdım. Hem o sorulara böyle bir videoya cevap vermek istedim. Hem de bir genel bilgi olsun istedim bu işle ilgili. Malta ırkı diye bir kanarya yoktur. Pet shoplarda hep satılırken Malta kanaryası, Malta kanaryası, Malta kanaryası şöyle iyidir, böyle iyidir, böyle öter, şöyle yavruya bakar gibi bir sürü şeyler söylerler. Ama Malta kanaryası dediğimiz kuş aslında kırık bir kuştur. Yani bir ırka vakıf olmayan, bir özellikler, yani bir ırkın özelliğini taşımayan kırık kuşlardır. Hiçbir şekilde yarışmalarda yarıştırılmazlar. Profesyonel anlamda beslenmezler. Beslenirler. Onları bahsedeceğim niçin beslendiklerine. Malta kanarya dediğimiz şey dediğim gibi kırık kanaryadır. Yani iki farklı türün eşleşmesiyle oluşan mesela Gloucester'le Yorkshire'a eş atmıştır. Ne Gloucester'dir ne Yorkshire'dır. Bu kuşa Malta derler. İşte kırık kanarya derler. Genelde Maltalar iri olur. Yani iri olmasından dolayı sanki güzel bir kuşmuş gibi bahsederler. Veya evet gerçekten çok güzel yavru bakar. Yavru bakmasından dolayı işte Malta kanarya şöyle kaliteli yavru bakar, şöyle 5 tane yavru büyütür diye söylerler. Bunları genelde pet shopçular yaparlar. Ve genelde işte art niyetli kuş satıcıları yaparlar. Ama bununla ilgili işte ben size bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Şimdi siz de yeni hevesle pet shoplara gidiyorsunuz ve çok fazla bilginiz olmadan kuş almak istiyorsunuz ve size pet shop diyor ki Malta kanaryasıyla besle. Yani bu işe Malta ile başla. Faydalı olur, iyi olur. Tamam, buraya kadar her şey hoş. Gerçekten kanarya beslemeye başlarken böyle uygun fiyatlı kırık kuşlar alabilirsiniz. Yani tecrübe edinmek için gerçekten de kolaydır. Yani yavru alması kolaydır, ötüşü güzeldir filan. Ama bunlar bir özellik değildir Malta kanaryasında. Bunlar sıradan bir şeydir. Şurada duyduğunuz bütün kuşlar ötüyor. Bütün kanaryalar öter. Erkek kanaryalar öter zaten. Ama sizi Malta kanaryası diye sataraktan çok para almalarına izin vermeyin. Çünkü Malta kanaryasının değeri taş çatlasın 100 liradır yani. 50 lirayla 100 lira arasında değişir. Ama bu Malta kanaryası bu 300 lira bu kuş. Bu Malta kanaryası bu kuş 200 lira diyerekten sizi kazıklamalarına izin vermeyin.
Pet shoplardan kanarya alırken neye dikkat etmeniz gerekirle ilgili bir video çektim zaten. Onu şimdi sağ üst köşeye eklediğim linkten izleyebilirsiniz. Hani bu şu anda pet shop'tan alırken dikkat edeceğiniz bir konu. Malta kanaryası hakkında bilgi veriyorum ama diğer türlü sağlık konuları falan, başka şeyler, erkek dişi ayrımı gibi, eşe hazır olup olmama gibi durumlarıyla ilgili diğer videoda paylaşacağım. Şu andaki bu videoda size Malta kanaryasını anlatmaya çalışıyorum. Yani Malta kanaryası kaliteli bir kuş değildir. Kaliteli bir kanarya değildir. Bir ırkın özelliklerini taşımaz. Dediğim gibi keza birkaç tane ırktan kırma olan kırık kanaryadır. Yani iki farklı kuşu eşledikleri zaman ortaya çıkan kuştur. Genelde sarı renkli olur, iri olur. Bunlar hep Malta derler. Veya şöyle aynı durumda şey de var mesela, York kırığı diye kuş satarlar. İşte Gloucester kırığı diye kuş satarlar. Veya Border kırığı diye kuş satarlar. Sanki bunların da çok iyi olduğunu ima ederler. York kırığı derler. Sanki York'tan daha güzelmiş gibi. Halbuki tamamen yanlış. York kırığı nedir? Az önce anlattığım gibi Yorkshire'la Gloucester'ı eşe atmıştır. Yorkshire kırığı diye bu kuşu satıyorlar. Ama bu kuş bizim profesyonel anlamda hiçbir zaman kümesimize sokmayacağımız, üretimini yapmayacağımız kuşlardır. Başka bir konuya geliyor. Bu kuşlar kümeslere alınır. Niye alınır? Bu tarz kırık kuşlar, Malta kuşlar gerçekten çok güzel yavru bakıyor. Yani normal bir Gloucester'dan, normal bir Yorkshire'dan daha güzel yavru bakıyorlar. Genel anlamda tabii, yani istisnalar kaideyi bozmaz. Şimdi bir tane York kırığı almışsınız, yavru bakmıyordur. Abi bende York kırığı var, yavru bakmıyor demeyin. İstisnalar kaideyi bozmaz. Bizim yıllar içinde edindiğimiz bilgilere göre Malta kanaryalar, kırık kanaryalar güzel yavru bakar. Biz bunları bunlar için alırız ve bunlar için kümesimizde besleriz. Onları bakıcı anlamda kullanırız. Onların yavrularını üretmeyiz. Atıyorum ben Gloucester'ın yavrusunu Malta'nın altına koyarım. O büyütür. Çünkü Gloucester'dan daha güzel büyütür. Veya keza ne yaparım? Gloucester'dan daha fazla yavru almak için Maltalara bakıcı olarak kullanırım. Malta kanayla ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Size birkaç uygulamalı örnekle de göstereyim. Yani bende Maltalar var. Ha bir de unutmadan hani Malta kanaryayı Malinois diye de satıyorlar açıkçası. Yani çünkü sarı renkli oluyor. Malinois'lar da sarı renklidir. Ama burada şimdi ben size çok detaylı bir şey göstererek anlatamam ama benim kümesime gelen kuşlar bile, insanlar bile az sonra göstereceğim kuşlara bunlar Malinois diyor. Ben zorla ikna ediyorum bu insanları. Bunlar Malinois değil, bunlar Malta, bunlar kırık kuş diyorum. Çünkü ben onları bakıcı olarak kullanıyorum. Malta'nın ötümü farklıdır. Şu anda burada Malinois'un ötümü farklıdır. Şu anda burada duyduğunuz hiçbir kuşun ötümüne benzemez. Bunlar kaba tabirle bağırıyor şu anda. Şak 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 çak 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 diye. Malinois'lar gırtlaktan öter. En bariz özelliği ağızlarını açmadan öterler. Ama bir orijinal Malinois'ı da veya orijinal rolleri, orijinal harz rolleri, bunlar ötüm kuşları hep bahsettiğim. Pet shop'larda bulamazsınız kolay kolay. Pet shop'larda bunları hep satarlar. Bunlar Malinois, bunlar Roller, bunlar harz diye satarlar. Yani pek güvenmeyin. Çünkü bu kuşların üretimi, eğitimi çok zordur. Yarışmalara çok zordur. Mesela ben şimdi Gloucester üretiyorum. Yarışmalara katılıyorum ama bir Malinois üretip yarışmalara katılmak benim için bile, yani yıllardır kanarya besleyen bir insanım, zor bir şey. Çünkü onların eğitimi, ötüş dersleri çok apayrı bir şey. Hani şimdi o apayrı bir şey. Belki Malinois'un özelliklerini anlatan bir video daha sonra ileride çekebilirim ama pet shop'lardan alırken size Malta kanaryayı Malinois diye satmalarına izin vermeyin. Pet shop'larda kolay kolay böyle orijinal kuşlar bulamazsınız. Onlar da haklı. Şimdi onları da kötülemek gibi olmasın ama yani sıradan bir kanarya 50 lira 100 lirayken böyle ırkın özelliklerini taşıyan kuşlar 300, 400, 500 liradan bahsediliyor. Pet shopçu 300 liradan kuş alıp 500 liradan bunu nasıl satsın? Yani bunun piyasası, talebi çok fazla olmaz. Siz de o insanlara anlayış gösterin. Siz de oraya 50 lira, 100 lira, 150 liraya kanarya almaya gidiyorsunuz. Çok vasıflı, kaliteli kuşlar beklemeyin açıkçası. Ne olur en başta dediğim gibi bu işe yeni başlayacaksınızdır. Başlama kanaryası olarak da Malta kanarya, kırık kanaryalara başlamak doğru. Ama burada size anlatmak istediğim şey, sizi kazıklamalarına izin vermeyin. Veya onlara kanmayın. Ben Malta aldım, çok güzel bir ırkla başladım gibi bir düşünce oluşmasın kafanızda. Bir sürü ırkın özelliğini taşıyan kanaryalar var. Bunları ilerleyen zamanlarda tek tek ben elimde olduğunca çekeceğim. Şimdi ben size Malta kanaryayı ve orijinal kanaryayı şöyle bir kaba tabirle birkaç tanesini göstermeye çalışayım. Şimdi bakın, bende Malta kanaryalar var. Sarı renkli. Bakın, iri iri, büyük büyük sarı kanaryalar. Bunlar hep Malta. Bakın aynı şekilde sarı renkli. Şuradakiler daha güzel görünür. Bunlar hep Malta diye bahsedilen kanaryalar. Aynı zamanda Malinois diye de bahsedilen kanaryalar. Dediğim gibi benim kümesime gelen insanlar bile bunlar Malinois diyor bana. Ama maalesef bunlar Malinois değil. Şöyle yani göz aşinalığı olsun diye bunları çekmek istedim size. Pet Shop'ta böyle kuşlar gördüğünüz sürece bilin ki bunlar herhangi bir ırka vakıf orijinal kuşlar değil. Bunlar Malta diye tabir ettiğimiz, bakın hani iri bir kuş.
Dediğim gibi bakın bunlar şu anda benim alt sıramda. Bunları bakıcı olarak kullanıyorum ben. Bunların yavrusunu üretmeyeceğim. Birkaç tane üreteceğim. Ne için üreteceğim? Daha sonraki yıllarda kullanabilmek için. Gene bakıcı olarak kullanabilmek için üreteceğim. Ama bir de şurada gördüğünüz mesela Gloucester. Orijinal Gloucester'ler. Bakın bu da sarı bir kuş ama Malta değil. Az öncekiyle farkı görebilirsiniz. Daha tombik. Baldırları görünmüyor. Az öncekilerin baldırları görünüyordu. Daha zayıftı onlar. Şurada birkaç değişik tür daha var. Mesela sarı mozaikler. Bunlar da cinslerin özelliklerini taşıyan kuşlar mesela. Şurada bakiri var mesela. Böyle kaba tabirle geçeyim. Ama bakın gene bir Malta. Sarılı, yeşilli, araç rengi dediğimiz kulalı sarılı, iri kuşlar. Bakıcı olarak kullanıyoruz. Bakın gene bir Malta. Sarı renkli, iri. Yani bu kuşlar işte pet shoplar. Mesela bunu York kırığı diye satarlar size. Derler ki Yorkshire'dan çıkan çok kaliteli bir kuş. Hayır halbuki. Yani buna yüksek para istedikleri zaman hiç adama kanmayın yani. Bunun değeri 50 lirayla 100 lira arasında değişen bir kanarya. Evet, Yorkshire kırığı. Annesi Yorkshire'da, babası Yorkshire'da, annesi Malta'ydı. Böyle iri bir kuş çıktı. Fakat bakın gene Maltalar. Sarılı, yeşilli, ağraç rengi dediğimiz. Yani işin özetiyle Malta kanaryalar başlangıç için evet uygun kanaryalar. Uygun fiyatlı çünkü yavru alımı kolay. Öten kuşlar. Fakat sizi kazıklamalarına izin vermemeniz gereken, yüksek fiyat vermemeniz gereken kanaryalar. Bir ırka, mesela Malta'nın bir yarışmada bir kategorisi yoktur. Malta kuşu yarışmaya götüremezsiniz. Gloucester'i Gloucester'le yarıştırırsınız. Yorkshire'ı Yorkshire'le yarıştırırsınız. İşte Malinois'u Malinois'la yarıştırırsınız. Ama Malta'yı yarışmaya götürüp Malta diye bir kategori yok. Çünkü bir ırkın özelliklerini taşıyan bir kuş değil. Kırma kuşlar. Böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim açıkçası. Hem bunca zamandır gelen sorularla ilgili, hem aklında soru işareti, mesela inşallah YouTube'da Malta Kanaryası yazınca bu video hemen çıkar ki insanlar bilgilenir ve Malta Kanaryası'nın bir orijinal tür olmadığını görürler. Yani sanki akıllarında şey geliyor işte, Malta adalarından gelen kanaryalar gibi özelliği varmış gibi insanlar düşünüyor. Çünkü ben bunları hep Yakın çevremde de duyuyorum. Telefonla arayanlar da söylüyor. WhatsApp'tan yazanlar da söylüyor. Abi Malta kanaryası aldım. Şöyle güzel, böyle güzel. Evet güzeldir, hoştur. Eyvallah ama dediğim gibi profesyonel anlamda bir özelliği olmayan kuş. Yarışma anlamında bir özelliği olmayan kuş. Video boyunca zaten anlatmaya çalıştım size Malta kanaryalarını. Umarım faydalı olur. Kafasında soru işareti olan arkadaşlara cevap olur bu video. Bugünlük de bu şekilde olsun videomuz. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayaraktan abone olabilirsiniz. Yanındaki zili de aktif hale getirerekten eklediğim bütün videolardan o saniye haberdar olabilirsiniz. Her gün saat 10'da en az bir video ekliyorum. Sizlerin beğenisini sunuyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız videonun altındaki beğen butonuna tıklarsanız çok memnun kalırım. Bugünlük de benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.